Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Smooth Love Potion Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde kısa bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. SLP'de güncel fiyat çift 0327 seviyesinde ve hareketlerde bir daralım söz konusu arkadaşlar. Bu daralım da ne zaman düzelecektir? Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Belli başlı direnç bölgeleri üzerinde kapanışlar gerçekleştirilecek. Bu kapanışlar sonrasında SLP'de büyük hareketler gelir arkadaşlar. <coughs> Çift 0337'de bizim direncimiz bulunuyor. 321'de de desteğimiz var. Şu an için işlem ortada diyebiliriz ve 4 saatlik bazda da orta Bollinger Bandı altında seyir ediyoruz. Orta Bollinger Bandı altında gelebilecek bir kapanış doğrultusunda takip edeceğimiz destek bölgesi ilk etapta alt Bollinger Bandı'dır. Çünkü hareketli ortalamalarda birer destek görevi görüyor. Alt Bollinger Bandımız şu an için 324 seviyesinde. Kırması durumunda 321 seviyesi potansiyel destek ve önemli destek bölgesi, altında gerçekleştireceği bir kapanışta 315 seviyesini takipte kalacağız. Düşüş esnasında alt Bollinger Bandı'ndan alınabilecek tepki doğrultusunda orta Bollinger Bandımız tekrar bize bir direnç görevi görecektir arkadaşlar. Kırması durumunda 3 çift 0337 direnci denenir. Üzerinde bir kapanış gerçekleştirilmesi dahilinde 358 seviyesi potansiyel hedef. Üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda 410 seviyesine kadar yükseliş gelme potansiyeli var ki BTC'de olsun, diğer altcoin'lerde olsun yatay seyir devam ediyor. Bir akümüle süreci yaşanıyor arkadaşlar. Bu akümüle sürecinin de olumlu sonuçlanabilmesi için BTC'de bir kıvılcım yaşanması gerekiyor. Onun dışında SLP coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.